Niyetin kandırmak mı? Kandırmak, aldatmak, üstünü örtmek, blöf yapmak, örtbas etmek, ihanet etmek, yalan söylemek, abartmak, hafife almak, kendine saklamak. Niyetini saklayarak mış gibi yapmak. Birini kasıtlı olarak kandırmak istediğimizde ona yanıltıcı mesajlar iletiriz. Verileriyle oynar, duyarlılıklarıyla oynar, bilerek isteyerek yalan söyleriz. Telefondaki S M S mesajları, bankaların kredi mesajları, size sunulan yeni ücretsiz ürün abonelikleri gibi. Kandırdığımızda geçici olarak sorunu çözdüğümüzü sanırız. Günü kurtarmışızdır ya da kandırıldım deyip halkı kandırmaya devam ediyoruzdur. Vahşi yaşam birbirini kandırma üzerinedir. Eğer müşteriyi paramı cebinde taşıyan kişi diye tanımlıyor ve ona daha fazla sağmayı iş hedefi olarak almışsanız bu niyetinizi müşteri de anlıyor. Anlamasa da bir defa deneyimlemesi yetiyor. Sizi ve sizin gibileri bloke etmeye başlıyor. Ekonomileri çöküntüye götüren iş ahlakındaki çürüme ve bu aldatmalardır. Etik ve vicdanı bir tarafa atınca kandırmak da yaygınlaştı. Hayvan yularından, insan sözünden tutulur. bir. Müşterini sağma. iki. Telefon S M S ile ağına düşürme. üç. Çalışanını istismar etme. dört. Devletini dolandırma. beş. Ortağını batırma. Sözün değerli olsun. Ve soru şu: kandırdığından kandırılmayı bekler misin?